Cin Suresi yetmiş ikinci Sure yirmi sekiz ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Diyesin ki bana vahiy olundu. Cinlerden bir bölük kulak tutarak dediler ki, doğru yola götüren ne güzel bir Kur'an'ı dinledik bizler. Biz ona inanmışız. Kimseyi Tanrımıza hiç de eş tutamayız. Tanrımızın şanı ulu, ne eş edinmiştir ne dahi oğul. İçimizden beyinsizler Allah hakkında saçma söylerler. Biz sanırdık ki gerek inden gerek cinden Allah'a karşı kimse hiç yalan uydurmaya. İnsanlardan bir takımı cinlerden kimisine sığınmaktaydı. Onların azgınlığını arttırdılar. Onlar da sizin gibi Allah'ın kimseyi diriltmeyeceğini sanıyorlardı. Biz göğe dokunmuştuk. Onu sert bekçilerle, akan yıldızlarla dop dolu bulduk. Bizler orada dinlemek için yerler buluyorduk. Şimdi kim dinlemek isterse kendisini gözetleyen katı bir ateş bulur. Biz bilmeliyiz yeryüzünde olanı kötülük mü istenmiş, yoksa Tanrıları doğru yolu göstermek mi dilemiş? Aramızda onatlar da var, başkaları da var. Bizler türlü türlü yollara gittik. Anladık ki yeryüzünde bulunsak da katsak da Allah'ı hiç aciz kılmış olamayız. Kur'an'ı işitince ona inandık. Şimdi bir kimse Tanrısına inanırsa ne eksiklikten ne de zulümden korkmalıdır o. Bizden İslamlar da var, doğru yoldan çıkanlar da bulunur. İslamlığa girenler doğru yolu bulmuştur. Doğru yoldan çıkanlar cehenneme odun olur. Eğer yolda doğru yürüselerdi, bununla onları sınamak için bol su ile su verirdik onlara. Tanrısını anmaktan yüz çeviren kimseyi Tanrısı yorucu azaba atar. Mescitler Allah'ındır. Allah ile birlikte başkasına tapmayın. Allah'ın kulu Allah'ı çağırırken onun üzerine keçe gibi yığılmaya başladılar. Diyesin ki ben ancak Tanrı'ma tapıyorum, bir kimseyi ona eş de koşamam. Diyesin ki ne sizleri bir zarara ne de doğru yola iletmeye gücüm yetişir benim. Diyesin ki Allah'a karşı kimse beni koruyamaz. Ondan başka bir sığınacak hiç bulamam. İşim ancak Allah'ın katından gelmiş olanla emirlerini eriştirmektir. Hem Allah'a hem de peygambere karşı koyana cehennem ateşi var. Orada tüm sonsuz kalırlar. Aldanmış bulunan şeyi gördüklerinden kimin yardımcısı zayıfmış, kimin de sayısı azmış göreceklerdir. Diyesin ki size söz verilen yakın mıdır bilemem. Yoksa Tanrım onu uzatır mı?
Bilen odur göze görünmeyeni, hoşnut bulunduğu bir peygamberden başkasını kendi sırrına kimseyi belirli kılmaz. Tanrı'nın elçiliklerin eriştirdiğin bilmeklik için onun önünde ardında bekçiler koyduk. Her hallerin bilir, her nesnenin sayısını saymıştır. Sadakallahül azim.